Merhaba arkadaşlar, Maya Cansın Tarot'a tekrar hoş geldiniz. Umarım herkes çok sağlıklıdır, keyiflidir, mutludur. En azından ben öyle niyet ediyorum sizin için. Keyifli olun, sağlıklı olun, mutlu olun. Evet, Aralık ayına geldik. Bakalım Aralık ayında sizi nasıl enerjiler bekliyor? Neler olabilir? Hayatınızda ne gibi değişiklikler olabilir? Bir bakalım. Siz de benimle birlikte rezone olmak için gözlerinizi kapatıp burnunuzdan derin bir nefes alın. Üçe kadar tutup ağzınızdan yavaşça verirken kendinizi gözünüzün önüne getirin, imajine edin. Bakalım ne gibi enerjiler sizi bekliyor olabilir Aralık'ta.
Dışarıda anormal bir fırtına var arkadaşlar. Belki duyuyorsunuzdur rüzgarın sesini. Evet, aklınızda biri varsa, kalbinizde biri varsa, karşınızda olsa size ne söylemek isteyip de bir türlü söyleyemiyor olabilir. Eğer bu insan eril enerji ise buradan çekelim. Bakalım size karşı neyi söyleyemiyor. Eğer aklınızdaki kişi dişil enerji ise karşınızda olsa ne söylemek ister de söyleyemiyor olabilir acaba? Hepimiz öyleyiz de aslında söylemek istediklerimizi söyleyemeyiz. Onun yerine ağzımızdan saçma sapan bir şeyler çıkar. <laughs> Bakalım içinden neler geçiriyormuş. Evet, en son olarak da evrenin sizin için mesajı nedir? Neyi bilmeniz gerekiyor Aralık ayında? Evet. Bu arada çekilişi e, Aralık'ın on beşine kadar yapacağız. E, çok yoğun bir talep var. O yüzden e, bir an önce yapmak istiyorum ki e, yılbaşından önce ücretsiz hediye açılımlarınız sahiplerine ulaşsın. Evet, yakın geçmiş, güncel ve yakın gelecek olarak bakıyoruz. Niye görmüyorum diyorum, gözlüğümü takmamışım. <laughs> Genel bir açılım ama şimdiden neler oluyor diyorum. Sanırım ikizler size hep yolla ilgili bir şeyler çıkıyor değil mi? Aa, yol dedim ve bakar mısınız? Bu kadar olur. Hmm, iki tane kart gelmiş buraya. Bir şeyi söylemek istiyor bize demek ki. Evet. Ve çok güzel söylüyor. Bu kartların hissettirdiği duygulara bayılıyorum. Tüylerim diken diken sevgili ikizler, size çok ilginç çıkıyor her zaman. Evet. Şimdi yakın geçmişte e, genel açılım ama gene size bir ilişki açılımı çıktı arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyle kalbinizdeki kişi, her kimse, bu şeylere takılmayın, cinsiyetlere. Ben siz ve aklınızdaki kişi olarak bakıyorum. Bana ne hissettirdiyse onu söylüyorum biliyorsunuz. Ee, yakın geçmişte bir sanki ee, çok yoğun duygular yaşamışsınız. Yani gerçekten bir aşk hikayesi diyebilirim. Ciddi ciddi söylüyorum. Çünkü bakın e, Tutku olmayan, yani daha çok duygusal, ruhsal boyutta sevgiyi gösterir bu iki kart bana. İkiniz de birbirinize çok güçlü duygularla bağlanmış olabilirsiniz. Yani ruhsal bir bağlantı olma ihtimali çok yüksek. Ruh eşi bağ, bağı olma ihtimali çok yüksek. Ee, inanılmaz bir bağ varmış yakın geçmişte aranızda. Ancak e, zamanlama yanlış ol-, olabilir arkadaşlar. Birbirinizin karşısına yanlış zamanda çıkmış olabilirsiniz. Bir şeyleri aceleye getirmeye çalışmış olabilirsiniz. Siz de aklınızdaki kişiyle e, öyle e, aranızdaki bağ güçlü ama zamanlama yanlışmış ki, çünkü ikiniz de hayatınızda ayrı ayrı hayatlarınızda çok fazla problemlerle, çok fazla çözmeniz gereken ayrıntılarla e, uğraşmak zorunda olduğunuz, detaylarda boğulduğunuz, kendinizi kötü hissettiğiniz, hani hayatınızda çok fazla problem varken bu e, duygu, bu insan karşınıza çıkmış ve e, kimileriniz çok böyle baskı yapmış olabilir ya da e, çok ağırdan alarak, ki bu aklınızdaki kişi olarak düşünüyorum, e, bu ilişkinin, birbirinize olan duygunun aslında birbirinize ruhsal olarak bağlı olduğunuzu, bakın burada birisi, bu gö- görebiliyor musunuz? Göstereyim bak, burada bir Burada İsa ile Meryem'i vermiş ama bana hissettirdiği burada eril, burada dişil enerji. Yani birbirinize bağlısınız ama sanki bu bağı çok e, güçlü duygular hissetmesine rağmen <clears throat> görememiş. Böyle sisler içinde kalmış, fark edememiş ve çok yavaştan almış bir insan var. Bu yüzden siz e, biraz kendinizi geri çekmiş olabilirsiniz ya da siz bu ilişkinin gücünü ondan önce fark ettiğiniz için e, belki bu insana göstermeye çalıştınız ama anlamadım. Evet. Yani sizin gücünüz, bu ilişki size e, hem duygularınızı hem de sezgilerinizi güçlendirmiş arkadaşlar. Kendi yeteneklerinizi fark etmeye başlamışsınız. Ruhsal olarak bir uyanışa geçmişsiniz ve e, kendinizi savunmayı ya da bu ilişkiyi savunmayı ya da duygularınızı savunmayı öğrenmiş olabilirsiniz. Duygularınızın arkasında net durmayı öğrenmiş olabilir. Erkek de olabilirsiniz, kadın da fark etmez. Kendi gücünüzü kabullenme aşamasına geçmişsiniz. Muazzam güzel. Ama hep diyorum ya, sizin bir yolla ilgili sıkıntınız var. Bu da gene böyle. Yani e, Yol sanki aranızda, belki bazılarınız farklı şehirlerde olabilir, farklı ülkelerde olabilir. Ya e, bu sizi korkutuyor olabilir ya da aklınızdaki kişiyi korkutuyor olabilir. Seçim aşamasında hangi yola gideceğini bilmiyor olabilirsiniz. Ama ne kadar korksanız da, diyorum ya, e, enerjiler değişkendir. Bu size de uyuyor olabilir, aklınızdaki kişiye de. E, doğru doğru yeri bulacaksınız. Çünkü burada bir sürü tabela var. Bakın biri bu tarafa gösteriyor, biri bu tarafa, biri bu tarafa. Ne tarafa gideceğinizi bilmediğiniz ama yola çıktınız. Belki bu ilişkinin nereye gideceğini bilmiyorsunuz ama bu ilişkiye adım attınız ama bu ilişki aslında en derinden çok e, sağlam bir ilişki olabileceğini, bereketli, güzel, e, bolluk bereket getirecek, çoğalacak bir ilişki olacağını biliyorsunuz. Sadece korkularınız size e, engel oluyor ya da bu yola çıkmaya korkuyor olabilirsiniz ama amacınızdan dönmediğiniz sürece, bu ilişkiye inancınızı yitirmediğiniz takdirde e, hedefiniz gerçekten güzel bir ilişki yaşamak ya da ruh eşinizle birlikte olmak olduğu sürece korkularınızı yendiğiniz noktada gerçekten çok güzel bir ilişki geliyor arkadaşlar. Ee, şansınız dönüyor diyebilirim. Bu insan, e, diyorum ya, siz daha önce uyanmışsınız. Çok güçlü duyguları olmasına rağmen çok yavaştan almış olabilir bu insan. Çünkü kaçıyor. Yani bakın gene tilkimiz çıkmasa şaşardım. Kendi duygularından, hissettiklerinden kaçmayı seçen birisi var güncel enerjide. Her ne kadar kaçarsa kaçsın, ee, şansınız dönüyor arkadaşlar. Çünkü e, duygulardan kaçamazsınız. Kaçıyor gibi davranırsınız ama kaçamazsınız. Duygu bu. Kontrol edebileceğiniz bir şey değildir. E, artık kaçamayacağını anlıyor. Yani bilinç değil de sezgilerine inanmayı, ne hissettiyse onun doğru olduğunu anlamayı ve kaçmanın bir çözüm olmadığını anlayan birisi var güncelde. Yakın gelecekte ise e, bu kaçma enerjisi hala devam ediyor arkadaşlar ama en güzeline aklınızdaki insanın çok büyük egoları var. Yani e, kendisinde dev aynasında görüyor olabilir ya da bir takım kendine güvensiz, egosu olmasa da e, içsel olarak kendine güvenmediği için, kendini belki yeterli görmediği için e, tıkanmış enerjiler var. Ne demek istiyorum? E, kendine güvenmediği için bir şeyleri yapamayacağını, beceremeyeceğini, bu işin yürümeyeceğini hep negatif düşünen bir insan var ama her ne kadar e, Olumsuz enerjilerde olsa dahi güneş kartımız geldiği için muazzam ve yıldız kartı da aynı şekilde e, kendi egolarını, yetersizliklerini kabul edip artık neden olmasın diyen bir insan var. Çünkü kendi içine dönüp cevabı buluyor. Yani ışık aslında kendi içinde. Yani answers, the answers are within. Yani cevabın kendinde olduğunu çok iyi bilen, yeterli, yani yapabilecekleriyle yapamayacaklarını çok iyi bilen ve artık bu e, egolarından kurtulmaya niyetli olan birisi var yakın gelecekte. Muazzam güzel geldin. Ve e, ciddi ciddi söylüyorum arkadaşlar, bazılarınız evlenme teklifi dahi alabilir. Ciddi bir ilişkinin başlangıcı adımı gelebilir. Ya belki hani e, evlilik teklifi olmasa dahi sizi bir yemeğe davet edebilir, bir kahve içmeye davet edebilir. Bu aradaki bağın ne olduğunu, hani e, ne yaşadığınızı e, anlamak adına sizle iletişime geçmek isteyen ama çok korkan birisi var. Çünkü arada bir yol var. Bu duygusal olarak bir yolda olabilir. Aranızda bir soğukluk da olabilir. Çünkü zaman girmiş araya. Çok ağırdan aldığı için. Halbuki deli gibi, deli divane aşıksınız birbirinize. Ama bu insan bu ilişkiyi kabul etmekte, bu duygusal bağı kabul etmekte geciktiği için bir takım sıkıntılar yaşanmış. Ee, evet, kabul ediyor mu? Ediyor ama çok geç kabul ettiği için, kendine olan güveni de tam olmadığı için e, yavaştan yavaştan bir şeylere tekrar anlıyor ama e, anladıktan sonra size ciddi bir teklifle gelebilir arkadaşlar. Burada e, birbirinizin evisiniz aslında ama kararı, en son kararı siz vereceksiniz. Çünkü burada kraliçe, yani cinsiyete takılmayın, siz olarak algılıyorum. E, gücü elinde tutan sizsiniz. Erkek de olabilirsiniz, bay, e, bayan da olabilirsiniz. Fark etmez çünkü önce siz fark etmişsiniz bu duyguları. Siz artık bu ilişkiye yön verecek, birbirinizin evi olduğunuzu ve birlikte olmanız gerektiğini anladığında ona yol gösterecek olan insan sizsiniz. Çok güzel gelmiş. Önce cevabı kendi içinde bulacak. Egolarından kurtulup, kendi yetersizliklerini kabul edip artık egosal tripten çıkıp normal davranmaya başladığında cevabı önceki evet ya ben bu insanı seviyorum, evet bu bağ önemli bir bağ deyip adım atacak olan biri var. Çok güzel. Çok güzel bir açılım. Bakalım aklınızdaki kişi erkekse şu an karşınızda olsa size ne söylemek isteyip de söyleyemiyor olabilir.
İşte şu egosal, aynı şu egosal e, cevap. Senin yanındayım ya, daha ne istiyorsun? Benden sürekli ilgi ve sevgi beklemek yerine sevgimi anlamak için kelimelerime değil, davranışlarıma odaklanmalısın. Burada da zaten yavaştan almış, şu bağı zor anlayan birisiydi. Hala güncelde karşınızda olsa şu egosu yüzünden gerçekten sizi sevdiğini söyleyemiyor. Ben söyleyemiyorum, sen anla diyen birisi var. Ama duygu var mı? Deli gibi var. Bakalım aklınızdaki kişi bayansa, karşınızda olsa size ne söylemek isteyip de söyleyemiyor olabilir? Kader, ben ilahi dişil enerjiyim. Kaderim benim elimdedir. Muazzam bir şey. Bu da kader demiştim hatırlarsanız arkadaşlar. Diyorum ya, burada kadersel bir birliktelik var. Karmik olduğunu düşünmüyorum ama bu ilişki kadersel bir ilişki aranızdaki. Peki <laughs> evrenin sizin için mesajı ne de söylemeden açtım merak ettiğim için ama çok güzel. Celebration. Get ready to let your hair down and celebrate. It's time to go out to dance and play. An invitation could be on the way. Bu kadar olur. Burada da aynı şey var arkadaşlar. Bakın. Yani bu insanla bir şey yaşayacaksınız. Ya bir yemeğe çıkacaksınız ya bir, bir şey yaşanacak ya da bazılarınız evlenme teklifi alacak ya da küsseniz barışacaksınız ve bunun kutlaması var. Evrende size hazırlan, e, kutlama için hazırlan diyor. Burada da aynısı var. Yani bu evlilik teklifi olabilir ya da e, sosyal bir etkinlik daveti diyor. Yani bir davet alacaksınız. Bir, bir şey, bir haber var burada. Çünkü şurada da çok müjdeli güzel bir haber vardı. Bunu becermek, yani bunu e, başarabilmek için kendiyle mücadele eden birisi var. Güzel bence. Çok güzeldi açılımınız. Evet sevgili ikizler, bugünlük de benden bu kadar. Aralık genel açılımınız böyleydi. E, ilişki açılımı da yapacağım. Genel açılımlar bittikten sonra hep soruyorsunuz. Aklımda yapacağım, merak etmeyin. Şimdilik benden bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki açılımda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.